Evet Kaan Alp. Hoş geldin babacığım. Evet, hem karada hem suda yaşayan, hem deri hem akciğer solunumu yapan, yumurta ile çoğalan, derileri nemli ve kaygan canlı.
Kuba. Kuba.
Güzel söyle babam.
Kuba.
Kurbağa, aferin babacığım. Kültür mantarı olarak da bilinen, besin olarak da tüketilen mantar türü.
Şapkalı mı?
Şapkalı mantar. Biraz, evet.
Evet.
1 saat kaç dakika?
Onu bilmiyorum.
Evet tamam, bunu pas geçiyoruz.
1 saat 60 dakika.
Tamam, bunu pas geçiyoruz. Amip gözle görülebilir mi?
Hayır.
Peki nasıl görülebilir babacığım?
Mikroskop. Mikroskop.
Mikroskopla. Aferin.
Baba şuradan bir su getirsene. Şu
Getireceğim babacığım, bir saniye. Soba odaya ısı mı verir, sıcaklık mı?
Işık.
Isı, aferin. Peki Kaan Alp, sıcaklık ne ile ölçülür?
Bir. Termometre.
Aferin babacığım.
Baba şuradan bir su getir.
Getireceğim babacığım, bir saniye. Ülkemizde en çok heyelan.
Bundan mı kapıyı?
Ülkemizde en çok heyelan
Hayır, ılık olsun.
hangi bölgemizde görülür babacığım?
Evet. Ilık olsun şu.
Tamam. Ülkemizde en çok heyelan hangi bölgemizde görülür?
Yine ılık istemiştim ben.
Ilık, ılık ya çocuğum, ılık, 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 ılıktır de dedim çocuğum.
Ilık değil su.
Sen ben güzel de ondan verdim ya. Çikin olsun vermem ben sen ona. Güzel değil mi? Ben sana güzel dedim ya.
Evet.
Aferin çocuğum, aferin çocuğuma.
Babacığım, ülkemizde en çok heyelan hangi bölgemizde görülür?
Karadeniz.
Karadeniz. Peki babacığım, bir dik açı kaç derecedir?
Evet. Onu pas.
Pas geçiyoruz, tamam. 1 bölü 2 ekmek kaç ekmektir?
Yalan.
Yarım ekmek, aferin. Türkiye'nin en fazla göç alan ili?
İstanbul.
İstanbul. Işığı geçiren maddelere ne ad verilir?
Saydam. Saydam.
Saydam. Işığı geçirmeyen maddelere?
Opak.
Opak. Aferin. En küçük rakam kaçtır?
Sıfır.
0. Ay kendi ekseni etrafında kaç günde döner?
Ne böyle mi?
Pas.
Pas. Tamam.
Pas geçiyorum.
Peki dünya kendi ekseni etrafında bir günde döner.
Bir. Evet.
Peki dünya kendi ekseni etrafında ne hareketi yapar babacığım?
Dönme.
Dönme hareketi. Peki dünya güneş etrafında dolanma.
Dolma.
Peki babacığım, ay kendi ekseni etrafında? Kendi ekseni etrafında? Ay kendi ekseni etrafında.
Geçelim onu. Pas.
Pas mı? Tamam. Ay dünya etrafında
Evet.
Aferin çocuğuma.
Ay dünya etrafında pas mı? Pas, tamam. Ayın dünyadan bakıldığında tüm yüzünün aydınlık görüldüğü evrenin adı nedir?
Dolunay.
Dolunay. Aferin. Peki babacığım, kapı menteşelerini yağlamak sürtünmeyi azaltır mı, arttırır mı?
Arttırır.
İyi düşün.
Hayatın.
Azaltır, daha kolay hareket eder değil mi? Daha kolay hareket ediyorsa azaltmıştır. Yağlayınca sürtünme azalır. Peki babacığım, kışın otomobillere kar lastiği takarsak sürtünme kuvveti ne olur?
Bak bir gün ne zaman getirmiştik.
Tamam, bir daha çekiyoruz. Aferin oğluma. Kar lastiği sürtünme kuvvetini ne yapar? Pas. Tamam, pas. Aferin. Olsun. Peki kışlık ayakkabıların altı girintili çıkıntılıdır değil mi? Bu sürtünme kuvvetini ne yapar?
Hayatın.
Bu da pas olsun. Bu da yanlış cevap verdin. Bunları biraz daha çalışmamız lazım demek ki. Peki fayanslarda sürtünme kuvveti az mı çok mu? Fayanslarda.
Çok. Az.
İyi düşün. Güzel cevap ver.
Evet.
Çok de.
Fayanslarda sürtünme kuvveti hayır. Azdır.
Öyle mi?
Evet. Çünkü kayarız. Kaydığımız için sürtünme kuvveti azdır. Peki pürüzlü yüzeylerde sürtünme kuvveti az mıdır çok mudur? Pürüzlü.
O.
Çoktur.
Ben vermiyor.
Aferin. Pürüzlü yüzeylerde sürtünme kuvveti çoktur. Peki babacığım, dünya çocuklarını korumak amacıyla Birleşmiş Milletler tarafından kurulan kuruluşun adı.
Atatürk.
Hayır bak, sen soruyu dinlemedin ki.
Hep kulan kişi Atatürk.
Bak soruyu dinlemedin.
Ben kulan kişi istiyorum.
Evet, dünya çocuklarını korumak amacıyla Birleşmiş Milletler tarafından kurulan kuruluşun adı
Ne
Neyse, bunu daha sonra tekrar ederim. Sümerler nerede kurulmuştur? Sümerler nerede kurulmuştur?
Baba tamam da şu abi bana ipucu veriyor.
İpucu veriyorum.
İnşallah.
Meze
Onu pas.
pas geçelim, tamam.
Türkiye Erozyonla Mücadele ve Ağaçlandırma Vakfı'nın kısa adı.
Tema.
Tema. Aferin oğluma. Kertenkele memeli midir, memesiz mi?
Memesiz.
Memesiz. Yunus memeli midir, memesiz mi?
Memeli.
Memeli. Aferin oğluma. Memeli hayvanlar yavrularına bakarlar mı?
Evet.
Peki neyle bakarlar?
Süt.
Sütle. Peki solucan. Solucan omurgalı mıdır, omurgasız mı?
Omurgasız.
Omurgasız. Aferin oğluma.
Aferin be.
Peki su üstünde desenler oluşturup bu desenleri kağıt üzerine aktarma sanatı.
Ebru.
Aferin oğluma. Peki kral yolunu yapan ve parayı icat eden kimdi? Parayı icat eden?
Gidiyorlar.
Aferin Lidyalılar. Peki günlük ve yıllık sıcaklık farkının en fazla olduğu iklim?
Kırmızı.
Karasal. Aferin, küçük bir kopyayla işi bitirdin. Peki boş arazileri ağaçlandırmak, tarım arazilerini eğime dik sürmek neyi engelliyordu?
Erozyon.
Erozyon. Aferin babacığım, sen nasıl aklında kaldı onlar? Aferin oğluma. Peki Almanya'nın başkenti? B.
Geçin.
Ben.
Almanya'nın başkenti.
Pas.
Pas, tamam. Bak bunu bileceksin. Çünkü iyi biliyordun bunu. Rusya'nın başkenti.
Pas.
He?
Pas.
Rusya'nın başkenti.
Pas. Londra.
Mos.
Moskova.
Neyse bunu da pas geçiyoruz. Bunu bilmen lazım ama artık. Türkiye'nin başkenti. Söylemeyin. Kimse söylemesin bunu. Kimse yardımcı olmak.
Ankara.
Ankara. Aferin oğluma.
Maşallah.
Bir alkış bakalım Kaan.
Aferin oğlum.
Gel bakayım buraya, bir sarılıyor gari.
Hayır.
Yürü. Neden?